Dostlar tekrar herkese merhabalar. İzmir 2. altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Dedim size ara ara böyle Türkiye yarışlarıyla alakalı tahminler vereceğim size. Normalde çok tarzım değil bilirsiniz. Hatta bugün de dün de size İstanbul tahminleri verdim birinci altılı ganyanda. Çok cüzi bir şablon çıkarttım. Misliye gider dedim, bu altılı para vermez dedim. 1000 küsür lira bir şey verdi. 40 liraya, yani 40 liralık şablonumda aslında bulabilecekken çok büyük bir hata yaptım. O da ne derseniz 5. koşuda Özkuruş Bey'ini atladım. Normalde gözümden kaçmazdı ama çok büyük hata yapmışım. Benim 6 numaralı Baran Reis'ten beklediğim koşuyu 10 numaralı Özkuruş Bey yaptı. Çok üzüldüm açıkçası. Çünkü kafayı iki atla geçtim. İkinci ayak günün bombasını yapan Safkan'ı size birinci sıradan verdim. Üçüncü ayakta Alternatif Bankom Neurosurgeon geldi. Dördüncü ayakta umudunu kaybetmeyi çok ön planda tutuyordum. Ama ikinci sıradan verdiğim Abdi Baba geldi. Zaten ikili bitti, 2-1 bitti, 1-2 bitti, işte 2-1 bitti. Beşinci ayakta yanıldık. Son ayakta da Tekim Suntime geldi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani Pick-up'ı burada gelemez dedim. Gelemedi de, yetiştiremedi de. Yapacak bir şey yok. Yalnız şu İstanbul dördüncü koşudan bir şey bahsetmek istiyorum açıkçası. Şimdi burada bir numaralı umudunu kaybetme isimli safkan arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz 2, 3, 6, 2, 2, 2. Safkan'ın 500 küsür bin lira bugünkü yarışıyla beraber 600 lira çıkmıştır. Maiden'da bu safkan 600 bin lira yarış parası kazanmış. Yani Selim Kaya'nın atı. Ya bir yorum yapmak istemiyorum. Yani bugün yarışı umarım izlemişsinizdir. At kazanıra girdi virajla beraber. Sanki at birden bana göre kestiler yani. Çok saçma sapan şeyler dönüyor. Benim alternatif bankomdu. Yani sanki atı bilerek buradan çıkartmıyorlar da ikincilikte, üçüncülükte para kazanıyorlar. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Yani Selim Kaya böyle şeylere bakar mı, ilgilenir mi, o da onun bileceği şey. Ben açıkçası çok böyle uyuz oldum bu yarışta. Ne yalan söyleyeyim. Günah da onların boynuna açıkçası. Çok rahat alacağı bir yarışı çok komik bir şekilde verdi Aprandi kardeşimiz.
Bilemiyorum yani. Bu kadar handikap puanıyla burada çok komik geldi bana. Yapacak bir şey yok. Günahları boynlarına. Arkadaşlar İzmir'de açıkçası zor bir yarış günü. Biraz zorlandım, ne yalan söyleyeyim. Ben size direkt birinci ayakta başlayacağım. Beşinci koşuda başlıyor. Birinci, ikinci altılı ganyanın birinci ayağı saat 18'de. Bakın 19 değil 18. Bu hafta sonları yarış saatleri karışabiliyor. 1200 metre çim yarışıyla başlıyor arkadaşlar. Ben aslında ilk baktığımda burada bir safkanı çok beğendim. O da kim derseniz 6 numaralı Babakan isimli safkandı. Mertcan Çelik deklaresiyle. Ama sonra orada bir safkan gözüme takıldı ve daha çok beğendim. O da kim? 2 numaralı İlberkan. Şimdi dostlar bu İlberkan orijin hattından tam bir çimci. Onur Kağan grup 1, grup 2 yarışları var. Çim yarışları var. Orijin açısından çok yatkın çime. İlk defa çime çıkıyor. Bu safkan yarış hayatına 4 boy 1000 metre yarışta 4 boy startta kalıyor. Ve o 4 boy startta kaldığı halde en dışarıdan gelip çok etkili bir sprintle yarış kazanıyor. Sonra bu safkanı şeye getiriyorlar. İzmir'e getiriyorlar. Bana göre kayıp bir koşu. Kısa vade 6. Ama burada şöyle söyleyeyim. Geçilli atlarda Nesip, Müzeyyen abla, bunlar iyi safkanlar. Burada alternatif bank olmaya çok hak ediyor bu safkan. Niye derseniz gidişat bazlı da bu safkana yarıyor. Şimdi burada Tulipa son yarışını meydandan çıkarken startta beraber liderliği alarak yaptı. Babakan ön grup safkanı ikincilikte yatıp da virajla beraber yarışta almaya çalışabilir. 4 numara Delice öne hamle yapıyor. Nurbanu Sultan öne hamle yapıyor. Virajla beraber bunların hepsi öne hamle yapacak. Dekçi Bey'i, Akareda, Kızıl Çakra. Bunların arkasında sabırlı bekleme yarışı yaparsa eğer İlberkan, Muhammed Mir Bilgin'le etkili bir sprintte burada yarışı kazanması benim için çok normal sonuç olacaktır. Bu safkanı ben çok beğendim. Eşkali çok iyi. Ama komite getirmiş buraya ilk sıraya koymuş. Tek de bırakamadım, ne yalan söyleyeyim. Rakipleri de fena atlar değillerdi. İkinci sıradan 6 numaralı Babakan. Bu safkanı da çok beğendim. Bu da hemen ön grup arkası bekleme yapacak. Virajla beraber yarışı almaya çalışacak. Üçüncü sıradan 5 numaralı Tulipa yarışın haklı favorisi. Son sıradan da şöyle söyleyeyim. Grubun kalite safkanı Nurbanu Sultan. Son yarışlarını aldanmayın arkadaşlar. Bu safkan şartlı 5, kısa vade 8, kısa vade 6, şartlı 4.
Ondan sonra Şartlı 3 buralardan geliyor. Bu grup aslında bu safkana uygun. Ama bana göre gidişat çok da yaramıyor. Ama kaliteden dolayı da ayağa bakan yavrusu bu safkan yazılır. Rakamsal sıralamam 2 İlberkan Alternatif Bankom, ilk ciddi rakibi 6 numara. Ondan sonra 5 numara, son sıradan da 1 numaralı safkanı yazıp buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlere ait bu yarışta. Dostlar burada şimdi zor bir yarış gibi gözüküyor. Ama ben burada bir safkana kalem kırdım. O da kim derseniz Kurt Reis artık bu grupta da gelsin yani. Çünkü bu safkan geliyor geliyor potada yarış veriyor. Şimdi burada da Nazgar, Rebellious, Rainfall, virajla beraber bunların hepsi yarışı hızlandıracaktır. Bunların hemen arkasına konumlanacak olan 4 numaralı Kurt Reis virajla beraber etkili bir sprintle en dıştan gelip bana göre bunların hepsini avlayacaktır. En ciddi rakibi 1 numara Atıcı Bey. Yani kilo dezavantajı var. Berit'in kilo dezavantajı var. Formsuzlar. Buradaki çoğu safkan formsuz. Kurt Reis de zaten satış koşuları falan koşuyor. Ama ben burada bu safkanın artık bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Gün üzerinde 4 numaralı Kurt Reis sizlere net bankomdur arkadaşlar. Birinci altılı oynamak isteyen arkadaşlar da alternatif bankomu bu son ayaktaki 6. koşudaki bankoyu değerlendirebilir dostlar. Dostlar günün ikinci ayağına geldiğimizde, üçüncü ayağına geldiğimizde şimdi burada ben şimdi bir önceki ayakta Kurt Reis'in geleceğine inandığım için, bu yarışın da kısa vade 6 olduğunu düşündüğüm için ben açıkçası burada biraz aradım. Neden derseniz. Şimdi kısa vade 6'larda ben genelde sürpriz ararım. Genelde de dediğim gibi çıkar. Ben size burada direkt bir sıralama vereceğim arkadaşlar. O da şu şekilde olacak. 1 numaralı Asalt'ın isimli safkanı ön plandan öneriyorum sizlere. Kalite bir safkan. Kazanması normal sonucu olacaktır bana göre. İkinci sıradan yarışın haklı favorisi 3 numaralı Higway King. Bunu da kazanması normal sonucu olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sıradan yine ön grupta koşmaya alışık 5 numaralı Queen Aria isimli safkan. Dördüncü sıradan arkadaşlar 2 numara Jolena. Bu da kaliteli bir safkan. Bence bu Saydığım safkanlar birbirine denk safkanlar. Yarınki AGF'lere çok aldanmayın. Hepsinin geliri var. Ama ben size burada bir safkandan bahsedeceğim. Son sıradan yer verdim. Evet, burada kazanması çok zor gözüküyor ama atın eşkali ve son yarışında meydandan çıkış şeklini çok beğendim. O da kim derseniz 7 numaralı Murat'ın kızı. Bu safkan son yarışını kazandığında net AGF sonuncu attı. Berkay Bülbül'le ön grupta bekleyerek virajla beraber kaçak at kaçan atı atlayıp içeriden geçip atlayıp dışarıdan gelen bütün ataklara çok direndi. Yani burada da burayı da patlatabilir. Yarın burada da sonuncu at çıkacak. Ben safkanı çok beğendiğim için küçük ve orta ölçekli kurguma yazdım. Geniş kurguda da arkadaşlar ben riski almadım. Kural hatası yapmamak için 6 ve 4 yazıp burayı açıkçası kapattım. Benim rakamsal sıralamam 1, 3, 5, 2, 7 küçük orta ölçekli kurgulara yeter. Geniş kurgular ise 6 ve 4 yazıp burayı geçebiliriz arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vadeli dişi bir yarış. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi ve Veteriner Fakültesi koşusu arkadaşlar. Ya burada ben yıkmaya çalıştım ama çok yıkılacak gibi de durmuyor. O da kim? Crazy Amazon. Şöyle söyleyeyim. Lady Muran startla beraber liderliği almaya çalışacaktır. Buna Always Lucky ve Forever Good da katılacaktır. Forever Good da muhtemelen Erhan Aktu ile ekürüsüne Fedai de koşabilir. Crazy Amazon da bunların hemen arkasında yatıp virajla beraber bana göre yarışı kazanacaktır. Çok da kazanıp yani kazanması normal sonuç olacaktır. Ya burada açıkçası Thunder Jest çok beğenen bir isim. Benim çok beğendiğim bir isim. Ama bana göre çimi eksik bu safkanın. Lady Miram da çimi eksik bir safkan. 4 numaralı Always Lucky Kadir Tokaçoğlu ile yaşı yüksek. Önüne dayanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu Forever Good baskı yapacaktır. Lady Miram liderliği isteyecektir. Crazy Amazon gidişat bazlı bana göre net bankodur arkadaşlar. Sizlere de net banko olarak öneriyorum. Geçilmesi zor gibi duruyor benim için. Günün 5. ayağına tabela koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar ben açıkçası buradan sürpriz bekliyorum. Ve sizlere de ona göre bir tahmin vereceğim. 12 numaralı Sakarnaz'la başlayacağım arkadaşlar. Bu safkanda bir düzelmeler gördüm. Yarın burada çok öne hamle yapacak bir safkan görmüyorum. Dışarıdan doldurup gelip liderliği alabilir. Almazsa 2'de yatabilir. Evet, dişi bir safkan. Bir şey diyemem. Çok geri planda çıkacak. Ama burada kuponları patlatabilir. Aman dikkat arkadaşlar, benden söylemesi.
İkinci sıradan bir Sonalp yavrusu olan 7 numaralı Boyoz Kız Mustafa Çiçek'le koşacak. Bu da cazip çıkacaktır. Bu safkana da dikkat etmek lazım. Kıpırdanmalar var gibi duruyor. Üçüncü sıradan 11 numaralı Özgür Odin. Bu safkanda pleshanesinde çıkabilir. Buna da dikkat. Bu yarışta şuna da çok dikkat edin arkadaşlar. Ben şimdi size bir sıralama vermeye devam edeceğim. Ama bir şeyi burada geri plana çıkacak safkanlardan birinin böyle AGF'sinin bir anda arttığını gördüğünüz zaman arkadaşlar bilin ki orada bir şey var. Aman dikkat diyeyim ben sizlere. Arkadaşlar 4. sıradan 6 numaralı Zıpkın Osman. 5. sıradan 5 numaralı Melih Day. 6. sıradan 2 numaralı Öztamar. Ve 7. sıradan da 1 numaralı Hayalin oldu. Yarışın favorisi çıkacak yarın ama ben çok beğenmedim. O yüzden geri planda önerdim. Kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Çok normal sonuç olacaktır. Bu 7 safkan buraya yeter arkadaşlar. Sadece burada bir tane safkan var dostlar. O da 9 numaralı safkan. Bunu da geniş kurgulara yazmanızı tavsiye ederim. Güçlü rüzgarı. Bu da benim beğendiğim bir orijin. Bir dikkat edin bu safkana da, ne olur ne olmaz. Çünkü ben bu yarışın açıkçası patlamasını bekliyorum dostlar. Günün son ayağına geldiğimizde dostlar, ben burada da bir sürprize açık bir koşu. Size direkt bir sıralama vereceğim. Size bunu verme sebebimi de söyleyeceğim arkadaşlar açıkçası. Dostlar ilk şanslı safkanım bomboş kilosuyla Alican İnce'nin bindiği 14 numaralı son şampiyon. Ön grupta gidecektir. Kilo avantajıyla buradaki safkanları atlamaya çalışacaktır arkadaşlar. Aman dikkat diyelim, yarın cazip çıkabilir bu safkan. Bilginiz olsun. İkinci sıradan yine ön grup safkanlarından 1 numaralı Hastarkan grubun kalite safkanlarındandır. Bu safkana dikkat etmek lazım. Üçüncü sıradan 5 numaralı Şif Nefesi. Bu safkanı da ben çok beğeniyorum. Kilosu yüksek ama ne koşacağı belli olmaz. Dördüncü sıradan 7 numaralı Bubo isimli safkan. Bu da yine ön grupta giden safkanlardan birisi. Sonra da 4 numaralı Güçlü Prens ve 3 numaralı Anayurt yazıp burayı bu safkanlarla geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben geniş oynayacağım ve buradan yatmak istemiyorum diyen arkadaşlara ise 8 numaralı Tılsım formda geliyor. 10 numaralı İlelebet 9 numaralı Fiko Baba, eğer yarış çok yüksek tempolara çıkarsa bu safkanın kısa vade 6'da birinciliği var. Aman dikkat diyeyim. Çok etkili bir sprinte sahip. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Son sıradan da 15 numaralı İzbandot yazıp buraya geçebilirsiniz. Benden söylemesi arkadaşlar. Zor bir yarış. Yani bir çeltikte burada yani yeri olanlar 6 numaralı bizime atsınlar arkadaşlar. Bu yarışta böyle kapatmış oluruz diye düşünüyorum açıkçası. Benim İzmir altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir arkadaşlar. Umarım yazdığımız gibi gelir. Herkese bol şans dostlar.